Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir süredir video çekememiştim. Çünkü doktoraya başladığım için çok fazla sunumum, ödevim vardı ve hiçbir şey için zaman bulamadım. Video çekmeyi bırakın, doğru düzgün alışveriş yapacak zaman bile bulamadım. Hatta sevdiğim, takip ettiğim kanalların yeni videolarını bile girip izleyemedim. O kadar vaktim yok yani, anlayacağınız. Bugün birazcık fırsat yaratabildim bunun için ve hemen başlıyorum. Ben ilk olarak Madame Coco'dan evde giymek için şöyle terlik aldım. Bir tanesi böyle, birkaç tane aldım. 25 liraya böyle bir terlik. Ev terliği, böyle parlak altın rengi. Bir tanesi bu. Bir tanesi şu. Şekli hiç güzel gözükmüyor. Evet ama gerçekten acayip rahat bir terlik. <clears throat> Yani güzel bir terlik. Ben tavsiye ederim. Evde de giymek için aldım bir değişik rengini. Bir tanesini de böyle çeyizim için aldım. Bu da 25 lira. Yine Madame Coco'dan şöyle daha basit altı süngerli ama sert bir terlik. Hani altı süngerli dediğime bakmayın. Hani sert aslında, dayanıklı bir terlik aldım. Bunu da yine evde giymek için aldım. 8 lira şöyle. Biraz bozulmuş ama böyle 8 lira. Madame Coco'dan aldıklarım bunlar. A101'den veya BİM'den çok emin değilim. Şöyle bir şey almış annem bana. El rondosu. Bunun bir benzerini evde de kullanıyoruz. Gerçekten çok pratik oluyor. Her seferinde koskoca rondoyu çıkarıp da hani onunla yapmaktansa böyle iple çektikçe parçalıyor. Bir üçlü bıçağı var. Yani pratik olduğu için bence kullanılabilir. 20 liraya almış sanırım bunu. Şöyle bir tane çay süzgeci aldım ben. Aslında vardı. Aslında bunlardan da her yerde var yani, bu demlik şeklinde olanlardan. Da 2 lira mıydı neydi? Öyle görünce hadi bir tane de bundan olsun diye aldım. Bizim burada bir züccaciye var. Ben ara ara oraya gidiyorum. Oradan bir şeyler bakıyorum. Çünkü bazen birçok marketten, hatta A101'den falan bile daha uygun şeyler satıyor. Oradan şöyle bir şey aldım. Çırpıcı. Bu da çok pratik oluyor.
Ve yine oradan şöyle bir merdane aldım. Merdanenin ayrı nasıl denir? Şöyle kendisi dönüyor. Komple elinizle çevirmek zorunda değilsiniz. Sadece merdane kısmı dönüyor tutulan yerlerinden. Bunu da 13 liraya o Züccaciye'den aldım. Yine o Züccaciye'den şöyle tanesi 1,5 liraya porselen sosluk veya reçellik bal kaplarının içine koyulan böyle minik kaşıklardan aldım. Ve ben oradan yine bambular aldım. Aynılarını aldığım için, geçen videomda gösterdiklerimin aynılarından aldığım için şu an onları göstermiyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Gerçekten bazen hani böyle dükkanlar birçok yerden ucuz olabiliyor. Viobella mı ne markası? Hani bambum, orijinal bambum değil ama 15 liraya satıyor ve başka yerlerden baktığımda aynı markanın bambularını çok daha pahalı, 30 liraya 40 liraya görüyorum. O yüzden böyle küçük de olsa hani bazı yerleri takip etmek gerekiyor. Ben hani yeni keşfettim orayı. Aslında çok annem gidip bir şeyler alıyordu. Ben hiç gitmemiştim ama şimdi düzenli olarak gitmeye karar verdim. Hem sürekli yeni şeyler geliyor hem de uygun oluyor fiyatları gerçekten. Hani ben küçük bir yerde yaşıyorum. Çok büyük bir yerde yaşamıyorum ama eminim ki daha büyük şehirlerde, İstanbul'da, Ankara'da falan bunlar gibi bir sürü yer vardır. Hani zaten çeyiz videoları çekenler veya izleyenler de takip ediyordur öyle yerleri. Bir tane de şöyle A101'den şişe açacağı aldım. Aynı zamanda magnetli dolaba da yapıştırılabiliyor. Böyle üzerinde kedi vardı. Kediyi görünce aldım aslında, böyle bir şey almak istemiyordum. Hani vardı çünkü. Bunu da 2 liraya veya 2,5 liraya almış olmam lazım. Yine o Züccaciye'den şöyle servis bayağı bir sarılmış. Keşke önceden açsaydım. Şöyle maşa aldım servis için. Bir tanesi böyle. 2 tane aldım. Kaşığını almak istiyordum aslında, kalmamış. İnternetten alırım onu da diye düşündüm. Ben bunların tanesini 15 liraya aldım. İnternetten girip baktım. Hepsi burada da 40 liraya satılıyor. Kaşıklı olanı. Şöyle bir tanesi de. Tanesi 15 lira. Ama hepsi burada da 40 liraya satılıyordu. Acar Home markası da. Şöyle göstereyim. Sordum devamı gelecek mi diye. Hayır, gelmeyecek dediler. O yüzden hani eksik kaldı. Bir tane de kaşığı olsaydı daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Denk getirirsem onlardan da yine internetten bakıp alacağım.
Migros'tan annem şöyle kavanozlar almış. 25 lira galiba, çok emin değilim. Böyle içi lastikli, hani güzel kapanıyor, kapandığı zaman hava almıyor. Paşabahçe'nin bunlar. Bunlardan almış. Bir tane de şöyle şişe değil, karaf, bardaklı karaf diyeyim. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle bir şey almış. Yine Paşabahçe'den sürahi. Gece başucu sürahisi. Bunlar kullanışlı oluyor. Şöyle küçük bardağı içinde kapak şeklinde. Bir tane bundan almış. Bunu 12 liraya almış. İndirime girmiş. Carrefour'dan almış. 20 liradan 12 liraya düşmüş. Bir tane şöyle borcam almış. Evet, gene kedim geldi, görüyorsunuz. İn kızım aşağıya. İn kızım. Meraklı, çok meraklı. Yeni bir şey görünce hemen gelip <laughs> incelemek istiyor. Kızım. Hadi kızım git. <laughs> Şöyle bir tane borcam. Isıya, soğuğa, buzdolabına, mikrodalgaya dayanıklı diye yazıyor üzerinde. Ama fiyatını bilmiyorum. Çünkü kutusunda yazmıyor. Annem almış. Kendim alsaydım hatırlardım herhalde. Yine Migros'tan geçen haftalardan şöyle bir lavabo süzgeci almış kardeşim bana bunu. Ben bunu Ikea'da görüyordum. Daha doğrusu Ikea'nın kendisinde değil, videolarda görmüştüm. Ikea'dan alanlar paylaşıyordu çok pratik diye. Migros'a gelmiş 10 lira. Kardeşim almış böyle bana. Güzel, dayanıklı yani, sert bir plastiği var. Plastik ama hani güzel bir plastiği var. Hatta geçenlerde ben gördüm. Biraz daha böyle geniş delikleri olan, biraz daha dayanıksızı 5 liraya satılıyordu. Gene Migros'ta olması lazım veya Carrefour'da, çok emin değilim. Ben A101'den şöyle çekmece içi düzenleyiciler almıştım daha önce. Bunlar gerçekten çok pratik oluyor. YouTube'da gene izlediğim videolardan öğrendim ben böyle bir şey olduğunu. Yani istediğiniz şekilde düzenleyebiliyorsunuz. Yani kaşıklık olarak çekmecelerin içine veya çamaşırlık olarak kullanmışlar mesela fotoğrafın üzerinde. Bakın şöyle. Kendi çekmecenizin içine istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. O yüzden bence hazır olan işte kaşıklık veya organizerlerden çok daha iyi olduğunu ben düşünüyorum. O yüzden bunlardan birkaç tane aldım. Kaldı mı göstereceğim bir şey? Göstereceğim bir şey kalmamış kızlar. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı mesaj olarak paylaşın. Kendinize çok iyi bakın.